Baktığımızda ilk olarak buradaki iki tane kare iç içe geçmiş durumda. Yani bizim iç taraftaki kareyi çevirmemiz dış taraftaki kareyi, dış taraftaki kareyi çevirmemiz de iç taraftaki kareyi etkilemeyecektir. İlk olarak bunu söylemek istiyorum. Daha sonra 810 derecenin esas ölçüsünü bulmamız gerekiyor. Bizim burada tam turları hesaba katarsak kafamız karışabilir. Bu yüzden esas ölçüden gidersek daha net sonuçlar elde edebiliriz. 810 derecenin esas ölçüsü 90 derecedir. Yani buradan da hareketle dışta olan kare saat yönünde 90 derece döndürülecektir. 90 derece döndürmek de saat yönünü bu şekilde belirlersek sağ tarafa doğru tek bir yer değiştirme olarak adlandırabiliriz. Daha sonra o zaman saat yönünde 90 derece döndürdüğümüzde sol tarafta bulunan siyah çizgi üst tarafa geçecektir, sağ tarafa doğru sağ üste geçecektir. İçteki kareye baktığımız zaman zaten 540 derece olarak verilmiş buradaki döndürme ölçüsü de 540 derecenin de esas ölçüsü 180 derece olarak gelecektir. Bu da sol tarafa doğru iki dönüş anlamına gelir. Yani buradaki yeşil çizgiyi baz alırsak bu sefer de veya içteki yeşil çizgiyi baz alalım. İçteki yeşil çizgiyi baz aldığımızda birinci hareket bu tarafa doğru, ikinci hareket de buraya doğru olacaktır. Bu kenarlar herhangi bir şekilde değişim yaşamadığından dolayı bunlar birbirinin peşi sıra ilerleyecektir. Yani bizim burada aldığımız yeşil çizgi buraya geldiğinde sağ tarafındaki mavi çizgi yine sağ tarafında kalacaktır. Veya dıştaki kareyi ele aldığımızda bu siyah çizgiyi baz aldığımızda siyah çizginin sağ tarafındaki yeşil çizgi yine siyah çizginin sağ tarafında kalacaktır bu dönüşten dolayı. Yani o yüzden cevabımız bu şekilde gelir.